Hela sana gelir şela sidikle. Bam, ratatatam, kam, mekanı yeridir tam, dan, alnını şafağına zang zang zang, Glock ses çıkarır, bang bang bang, Kilaflo mister, yürek ister, bizde abi de fayta faytacı sister, tam anlamıyla alayına doğru geliyor lan, hazırlanın, Hortum twister, hey, incredible day, hey lan Zımbo, senin derdin ne?
Zımbo!
Beton taşlarını kırarak altındaki toprakları eşeriz, kardeş için can verirdik. Sevgi, çiçek, gül, bahçe, bar, aşk, bar, sansar, duygu, his, çile, isyan, feryat, izin, problem bizim, yol uzun, bile, çile, ateş eder tararsın bile bile. Artık bardakta biraz bizim istediğimiz kadar dolsun, her şey gönlümüzce olsun.
Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre, bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer yok. Kendini övüp durana çer çöp deniyor, benim yok ayıbı sen ört. Bu sene sonu bu deli kırk dört. Bu yeni modeli rapimin konuşur hep tırt. Komedi gibi zor işin hasta kepini ters tak. İki çatlak kesti yolu topu tepe tak tak. İkinci round fight club içeri geç yer kap. Dökülen kana terebi bu göz yaşına iyi bak. Özündeniz bu işin akademisyeni beat up. Olur yetmiş dokuzdan beri değişiyor hip hop. Elleri alayını sömürücülere dik. İşe yaramazların adına çekilip film. Kendi kendine acıyan için bitiyor film. Hayat senin başa alacağım bir video değil. Knockout elimde kara kalemi, belindekini bana bir bırak o mikrofonu, bir peşinden gelin follow me. Bu nasıl kara para, bu nasıl bir kara para diyor. Buna da buna ama beni unutamadı. Bozulu verme pozunu ver, çek önüne perde. Bu sana acı biber, yeni bir belge. Yaşamı toz pembe, kaybettiklerimin yanında bir an hepsini daha yok bu kadar işte.
Cevap panta.
Yaşayan efsane misin be? Nesin be?
Platin panta, hardcore master, hard street komanda, bomba danger, hakka ranger, yok sakınca, bak hak akınca. Cevap panta, platin panta, hardcore master, hard street komanda, bomba danger, hakka ranger, yok sakınca, bak hak akınca.
Atlattı kışı, denetim sıkı. Barikat marikat tutmaz bu hızı. Git gitmedi kalple, bedende sızı. Piyasa susacak, çıkmasın gıkı.
Hayır abi ya.
Hoş geldin kızım, milyona çıkın.
Abi bozup durma oyunu.
Ruhumuz çızık, hadi kurtar o kıçı. Farklıyım diyorum, kan her zaman sıvı.
Sokarım şimdi kendi müzisyenine ya.
Masaka geldi, piyasa kısı. Boğazı ısır, yok sana rızık. Hava eksi derece, kendini ısır. Asfaltta yağmur,
Massaka'yla bu kafesin içine girerdim diyenler. <laughs> Yer diyenler.
gökyüzü kızıl. Eskiler rapi yok sayar ama e -e. Avrupa soğuk, güneşe atla şebeke organizeli. Soktuğunu kafana manşette Massaka, diplerden çıkıp ve tuz bastım yarama. Korktuğun adam çok sempatik, delikanlı. Bak sen geri kaldın. Şeytanlar ruhumu vermiştim, geri aldım.
otuz altı.
Zorla geri aldım. Import export Londra Bayburt. Kasırga dünyaya esti tayfun. Şehirde haydut, omuzda baykuş. Osmanlı geldi şimdi harbi fight crew. Mesajım direkt, yok bize latent. Massaka üç aldı sokakta patent. Rapin çok abeş. İyi dinle kardeş, oktagon kafes, arena ateş.
Bu kontra volta ve eskisinden aşağılık. Doğmuşum henüz iki aylıkken.
Kontra!
O yüzden aklım başımdan Ivan'ın ön dişleri gibi ayrık. Ben kendimi bile yok saydım.
Kendime bile yok saygım. Gerçek rap yapardım, beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı deliyorum atmosferi, bir defterime deytere bulan of çekip hey, peki kont ateist mi Müslüman mı? Ne ateist la ben agnostiyim. <laughs> Edinme dert, nedense pert rapçiler her klibimi seyirdeler. Sanırım o yüzden edemezler eşofmanımın içindekine değinmeden. Wow. Selametle devam et, politikacı gibi zengin eder beni cehalet. İsmi çağdaş bir layık olduğum için yeni gözlüklü oyum her an rap.
Wow wow wow.
Hoppala yala Kanada'ya, artık varıyor uyamamayın bana bir daha beşer değişik hayatım. Kara mizah onu aşağılarım, o da beni yapar ilah.
Cevap Panta, Platin Panza, Hardcore Master, Hard Street Komanda. Bomba Danger, Hakka Ranger, yok sakınca. Hak hak akınca, cevap Panta, Platin Panza, Hardcore Master, Hard Street Komanda. Bomba
Da ben de toplar. Eğme toprağım.
Zeybek oynar. Sen güzellik misin be?
Çok iyi.
Sen güzellik misin be?
Kanlı nefesi, piyancı torunudur aydın nefesi. Karşıyaka çocuğu çarşı genci adamına göre muamele saygı sevgi.
Kanka. Top swaplayalım mı canım?
Saygı sevgi.
Oo, Hako Reis de orada. <laughs> Sağlam dostumdur kendisi.
Ha?
Vardı şeklim aldık ezdik vaz mı geçtim farkı sezdim.
Top swaplayalım mı diyorum canım?
Geceleri parkları az mı gezdik, sabah olana kadar söz yazdık, eksik yok fazla var.
Ha. Beci ne bakayım?
Gazlalan bütün hayatın yalandan lala.
Karşıyaka.
Bizi mi yiyeceksin sandın ha ha ha. İnan acıyorum haline vah vah vah. Kemik al sana gelip ağlama, beni bağlamaz ki senin ağlaman.
Emre banlanmış ne alayım?
Tek bir lafla bak bitti saltanat, hepsi darmadan rapçi kahraman.
Yumi kanserliyor ya.
Kültürü mahalle her türlü var nane. Yok bizde bahane, çalıştık zaman ne
Rap yo!
Yumu'yu göremiyorum.
değişmez kural hep saygıdır öğrencen yavru kurta gayri.
Ne öldüreyim kapta?
Bak çok dönme. Zorlar sınırları var yürek. Abim bir çayımı tazele. Kırmızı köşeden trap veriyor kasette bana.
Sen sihirden düştü mü?
Hazırım dövüşe dediler fight club. Seri ise yumruklar tamam. Flash hızlı gelir ringe yavaşlatacağım. Sizin için bu gösteriyi kıran.
Harbiden ha.
Kırana mücadele arasakta rakip yok. Bizim için tüy sikletin Zor tabi kötü almak bunu soru yok.
O zaman biraz tryhard'a döneceğim.
Pam pam kendini koru. Yakıştı mı yüzüne trap yok moru tarzım tartışılmaz pahalıyım oğlum. Her şeyi bir odada kurdum.
Düzgün.
Wrecking gang worldwide fişek gibi oldu. Onların hepsi bak koyun. Ne diyor klişe hakkımda ne duydun?
Cevap Panta, Platin Panza, Hardcore Master, Hard Street Komanda. Bomba Danger, Hakka Ranger, yok sakınca, bak hak akınca. Cevap Panta, Platin Panza, Hardcore Master, Hard Street Komanda. Bomba Danger, Hakka Ranger, yok sakınca, bak hak Kınca.
Wow. Wow.
Summer Jam.
Wow. Kafam karışık, çamura yapıştık. Her gün kaos banko, zamanla alıştık. Üstümde Barca forma, kolumda parlar Rollie. Maddi durumu sorma.
V F aldı kanka direkt ben
thirty-six boys gang gang. Öcüler çıkar akşam. Cepler dolu tavşan. Tek sigortam bu Glock. Ne konuşuyorsun bana yavşak? Cem abi acayipsin. Punchlar sanki Tyson. Foto çekecektik de ne zaman müsaitsin, no no. Nakit varsa gel, vaktin dar bebek zor. İstersen topla bak, ben hazırım, let's go. Çin çin hürriyet dolap der reggaeton. Selam tüm sokak çetelere hem şov. Senin sahte mafyalın dümen zaten hep şov. Ben kaçar koşar peşimden milyon.
Wow, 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 wow.
Evet.
Oo, karşı takım çok güçlü.
Bulup bulupçular. Hadi bunun da nakaratını söyleyin de
Önce ne dedi?
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
görelim.
Görkem karşıda çocuklar var ha.
Sonra kimi seçtiğini anlatalım.
Nautilus Lucifer.
Ya gerçekten bak. Katliam. Fight Club. Benzeri e, diğer söylesenize. Beraber toplu yapılan işlerde. Benzeri çalışmalar.
Sekiz, sekiz bir, sekiz iki.
E, benzeri çalışmalar aynı öyle. O biraz daha eski ama yenisi yok. İstanbul Trip'in yaptığı. E, en son epidemik şey Server Beylerin yaptığı Susamam. E, giriş gerçekten hem rap müzik için apayrı adımlar, e, hem de bazılarının mesela özellikle Susamam gibi bir şeyler anlatan.